Evet arkadaşlar merhaba. Türkiye'nin, Kore'nin e, birincisini çekmişken Avrupa'nın da birincisini çekelim dedik ve baktım Avrupa'nın birincisi kim diye daha da çekesim geldi. Sebebi ne? Sebebi arkadaşlar biliyorsunuz ki eskiden eski nicki Korean Kid, yeni nicki giyuu. Şu an Nasır Esports'ta oynuyor. Orta koridor oynuyor. E, maçlarında hafta sonları izleyebilirsiniz. Kendisi şu an dereceli de birinci. Ama videoyu çekmemdeki asıl beni heyecanlandıran şeylerden bir tanesi şu altıncı hesap var ya, Fire. O da kendisinin. Ve üstüne üstlük normalde bu hesap üçüncü müydü dördüncü mü neydi de altıncılığa düşmüş. Ve bir dipnot daha, şimdi aşağı inemiyorum. Bir tane daha kendi hesabı var. O da altı yüz L P civarında, altı yüz puan civarında. Yani toplam üç tane challenger hesabı var. iki tanesi ilk beşte diyebiliriz. O yüzden ben analizini yapmak istiyorum. Şimdi genelde Giyu'nun oynadığı karakterler Irelia, işte Viego, Yone falan. Ben biraz bunu ayır, ayırmak istiyorum. Orianna videosu çekeceğim. Orianna oynamış. Güzel de oynamış. Onun videosunu çekeceğim. Neden? Çünkü bir sürü Irelia oynayan, Yone oynayan arkadaşımız vardır. Onlara oyunu öğretecek bir sürü içerik vardır. Ama ben bu tarzda bir insanın ya, bu tarz bir oyun, oyun görüşü olan birisinin Orianna'da oynayabileceğini, oyunu bildiği zaman her karakteri oynayabileceğini göstermek için ben bu arkadaşın Orianna videosunu çekmek istedim. Ve Orianna videosunu çekeceğim. Şimdi maça geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik maça. Dediğim gibi yani burada Irelia videosunu çeksek hepimiz oy moy yaparız. Ama Orianna böyle hani daha nasıl diyeyim, Türkiye'de zaten Irelia dediğimiz karakterle genelde yeteneğinizle çıkıyorsunuz. Irelia'yı oynarsanız, bir hero'yu gerçekten iyi oynarsanız koridormuş bilmem neymiş çok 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 da önemli olmuyor. Kar- gerçekten karakter çok şey. Ama Orianna daha çok oyun bilgisi, daha çok pozisyon alma vesaire barındırdığı için Orianna videosu çekmek istedik. Karşısında da Kenzuke var. Ligimizde Galacticos'ta oynamıştı biliyorsunuz. Şimdi koridor başlamış. Şimdi Orianna Yone eşleşmesi Orianna için hiç fena, yani iki taraf için de aslında fena eşleşme değil. Buradaki tek sıkıntı şu: Orianna'nın karşısındaki orman oyuncusu Nunu. Nunu ile beraber Yone çok güçlü olabilir. Eğer Orianna'nın ormancısı güçlü olursa oyun içerisinde Yone'nin vay haline oluyor. Şu an gördüğünüz gibi bayağı bir takas yaptılar. Oradan bir Q daha yiyecek büyük ihtimal Kensuke. Aynen öyle oldu. Şu an erken oyunda zaten Yone'nin yapabileceği çok bir şey yok. Ee, Orianna sürekli üstüne üstüne ittiriyor ve dürtüyor. Genelde Orianna, ay Yone böyle işte Udyr'la, işte Lilia'yla, Skarner'la bu tarz şampiyonlarla biraz daha iyi olabiliyor. En büyük sebeplerden bir tanesi Lilia ve Udyr'ın Udyr'ın hasarının birçok kısmı A P'den yani büyü hasarından geldiği için Yone ile güzel ikili oluyorlar. Lilia zaten yetenek gücü vuruyor. O yüzden çok sıkıntı olmuyor. Bu arada sağ taraf iki kill aldı bile alt koridorda ama e, Karthus da Galio'yu kesmeyi başardı. Oo, Q'su bitti. Şu an E'si de yok. Şu an çok büyük takas kaybedebilir. Şimdi bak, bu takas gerçekleşti. E'sini kullandı Yone. Yone E'sini kullandıktan sonra hangi karakter olursanız olun biraz agresif oynamanız gerekiyor Yone'ye karşı. Çünkü E'sinin bekleme süresi gerçekten çok fazla. Nunu'dan bir baskın geldi. Oo, çok iyi, çok iyi dodge'ladı.
Evet, klasik yüksek seviyedeki destek oyuncularının yaptığı hareket. Alt koridorda öldükten veya üste döndükten sonra orta koridora bir hareket ve Giyu'nun belki sıçrasını almasını engelliyor burada Galio. Gayet iyi bir hamle. Şimdi koridoru burada tutabilir Giyuu. Hem Galio orta koridor tarafında hem Udyr. Yone'yi çok kolay baskın yapabilirler Yone'ye. O yüzden koridoru burada tutmak Orianna için bayağı iyi. Şu an Kenzuke üste dönmüş numarası yapıyor diyebilirim. Şuradan E atıp minyonları ittirebilir belki. Ama Giyuu bunu yemedi. Pushlamıyor, ittirmiyor. Hiç gerek yok zaten. Nunu'dan bir baskın daha geldi. Sıçrasını alıyorlar burada. Ne oluyor? Bunun da sıçrası, sıçrası gitti. Ve Udyr geliyor. Ve o adam hani Yone öldü. Birebir de kesmiş oluyor aslında. Gayet güzel bir şekilde baskından kaçtı. Son ana kadar sakladı flash'ını, sıçrasını. Evet, koridoru bu şekilde bıraktı. Neden? Kendi wave'i geldi ve ışınlanı var. Kenzuke buraya ışınlan atacak. Gördüğünüz gibi kullandı ışınlanını. Hemen Orianna da üstüne dönüp ışınlan attığı zaman buraya hiç fena bir koridor olmayacak. İttirmeyi deneseydi ne olacaktı? Manası yoktu. İttiremeyecekti ve rakibi ışından atıp hemen Orianna'ya agresif oynayabilecekti. Böyle olması çok daha iyi oldu. Yone'den bir agresif oyun geldi orada. Şu an arkadaşlar Orianna şu an Yone'ye karşı çok güçlendi. Çünkü Yone'de doğru düzgün eşya yok. Ama Orianna'da eşya var. Seviye avantajı var. beş seviye olmuş. Bu arada Nunu intihar etti. Hem sıçrası yok. Ne yapıyor? Evet. Orianna ikinci killini de almış oldu. Şimdi ulan ben iki kill aldım. Her şeyi yaparım. Yok ederim. Bu karakterlerle diyemiyorsunuz. Atıyorum Yone alsaydı o skorları. Yone sürekli atlayıp zıplayacaktı işte oradan oraya falan. Ama Orianna ile biraz daha böyle dikkatli oynamanız gerekiyor. Çünkü sıçranız olmayınca kaçacak bir skilliniz olmuyor. Kaçacak bir skilliniz olmadığı için de herhangi bir orman baskınına, karşı destek baskınına ölebiliyorsunuz. O yüzden de çok dikkatli oynamanız gerekiyor. Skorları aldım diye agresif oynarken ölmeniz size hiç fayda sağlamayacaktır. Aa, bir ulti denedi ama başarılı olmadı. Koridoru ittirmiş oldu. Rakibe de tutsaydı hiç fena olmayacaktı. Ama şu an üste dönmesi çok da mantıklı değil. Aynen bozdu çünkü. Rakibi freezeliyordu, donduruyordu koridoru. Otomatik saldırılarla bayağı iyi can yakıyor. Bakın Galio orta koridora geliyor. Udyr da geliyor. Şu an istediği gibi oynayabilir Orianna. Udyr geldi. Orta koridoru ittirdiler. Aa, Udyr da ruletmiş. Bizim rulette. Rakibi base atmamış. O da atmıyor. Zaten tanrıçası var. Hani bir şekilde şey olur. Hemen Yone üst koridora gidince Dönmeye kalkışıyor. Ona da yöne geleceğini anlayınca bozuyor. Alt koridorda biz Yampiri Yengeç Savaşı var ama Udyr orayı almış zaten. Şimdi bu koridoru gördüğünüz gibi iki sıfır oynayan işte Talon olsa, Zed olsa, Yone olsa, Yasuo olsa, Irelia olsa çok daha agresif bir oyun görürsünüz. Ama gördüğünüz gibi şu an Orianna iki skoru var. Evet ama daha üstüne dönmedi. Şu an bakın üstüne bin iki yüz altını var ve bu altını harcamak istiyor. Bu altını harcamadan da ölmek istemiyor. Hiç kimse istemez bunu. O yüzden biraz daha pasif oynayıp, sakin oynayıp altınını harcadıktan sonra o agresifliği kazanmak çok daha yararlı olacaktır. Çünkü bu dakikalarda Yone'nin ultisi var falan. Çok riskli hamleler yani. Agresif oynamak. Bir de Nunu'dan kaçmak sıçra olmadan şanssıza yakın yani. Hemen ittirdi. Bir sonraki koridor. Arabalı minyon değil ama yine de üstüne dönecek sanırım Orianna. Bir, bir koridor kaybedebilir burada Orianna. Ama bunu her türlü hani yapacak bir şey yok deyip üstüne dönüyor açıkçası. Hemen koşuyor. Bakalım wave kaybedecek mi? Evet, gördüğünüz gibi şuradaki üç minyonu büyük bir ihtimalle kaybedecek. Çok büyük bir problem mi? E, tabii ki işte bunu kaybetmeden üstüne dönse daha iyi. İşte ormancı gelebilir, destek gelebilir, orta koridorda ittirme gücü sağlayabilir. Bu arada Blue'yu rulet almış. Bence hiç mantıklı değil. Orianna'ya vermesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar herhangi bir Orianna, Syndra, işte Cassiopeia, Ryze bu tarz şampiyonları oynarken orta koridorunuz karşısında özellikle Zed, Talon vesaire bu tarz işte Yone, Yasuo bu karakterler varken mavi güçlendirme onları dürtmek için, onlara baskı kurmak için inanılmaz bir önem arz ediyor. O yüzden orman oyuncusuysanız bu blue'ları kesinlikle mavileri salmanız gerekiyor bence. Tabii ki tam tersi de öyle. Atıyorum Orianna oynuyorsunuz. Karşınızda Syndra var, Zoe var. Siz mavi almadınız ama rakibiniz aldı. Bu da büyük bir sıkıntı tabii ki. Galio yine orta koridora geldi şöyle bir. Orianna yine ittirip hemen sotede bekliyor. Yalnız şu ana kadar hiç hortumunu yemedi Orianna. Her hortumu dodge'luyor, sıyrılmayı başarıyor ve Kensuke'nin canını yüzde yetmişe indirmeyi başardı. Ve şu an Kensuke riskli pozisyonda. Bu tarz büyücülere karşı canınız azaldığı zaman bak aynen bu şekilde şu an Orianna gayet iyi oynadı. Şimdi bunun en büyük mantığını söyleyeyim arkadaşlar. Atıyorum yüzde yetmiş canlı bir rakip var karşınızda. Rakibin canını yüzde yirmiye falan düşürdüğünüzde bu şekilde yüzde otuza falan, şimdi daha da düştü de yüzde yirmi beş canı olduğunu varsayın. O canla size dalamıyor. O canla dalamadığı için de otomatikmen defansif oynamak zorunda kalıyor. Giyu'dan iyi bir takas ama olmadı yani. Yani iyi bir takas dediğim iyi bir deneme. Herald'ı verdiler galiba. Aa, alamadı sandım ben. Sıçrası yok. Öne gelmiş. Ama Udyr da geliyor. Hop, burada sıçrası olmadığı için ölüyor.
Giyuu onu denememesi lazım. İşte bak o mesela bu biraz şey karakteristik bir gameplay oldu bu az önceki. Karas-, karakteristik bir oyun. Neden? Şimdi giyuu genelde işte Yasuo, Orianna, işte Yasuo, Yone, Irelia falan bunları oynadığı için şimdi ne oluyor insanın sürekli kafasında? Ben bu adamı keserim, ben bu adamı harcarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Bu tarz kontrol büyücüleri oynarken bunu yapmanıza gerek yok. Yani kimse size Orianna'yla işte atıyorum Yone'yi sıçra atıp kesmenizi istemez. Yone'nin canını azalttınız. Yone'yi üstüne döndürdünüz. Takımınıza bir ejder kazandırdınız. İşte ne bileyim kuleye vurdunuz. Avantaj aldınız. Orta koridorda ittirme gücü aldınız. Bunlar genelde yeterli şeylerdir. Hani takımınız sizden bunları ister. Oo, çok güzel takas bu arada. Udyr da geldi. Direkt kestiler. Bence Kenzuke burayı kötü oynadı. Minyon olmayan bir yerde Yone ile Orianna'nın kapışmaması, savaşmaması gerekiyor. Özellikle Yone tarafıysanız hiçbir anlamı yok. Minyon olmadan Orianna sizi sürekli dürter gördüğünüz gibi. Çok kanserdir Orianna durumda. Mesela şu an Kenzuke bu ölümden sonra çok geri düştü. Az önce bir minyon dalgası kaybetti. Şimdi ikinciyi kaybedecek. Işından mı attı? Mesela ışınlanını aldı. Gayet güzel. Hemen geri çıkıyor Orianna'da. Takımına da ejder kazandırdı. Gayet güzel. Orianna'nın ışınlanı duruyor. Bu da demek oluyor ki orta koridorda bir takas falan atıp ondan sonra ışınlanını orta koridora kullanabilir ve orta koridor baskısına devam edebilir. Karthus'tan bir ulti geldi. Evet, orta koridoru hızlıca ittirdi. Üstüne dönebilir sanki şu an. Ama Kenzuke ona çok izin verecek gibi durmuyor. Hop, ışınlan geldi üst koridora. Gördüğünüz gibi ışınlan avantajı şu an Giyu'nun takımına skor, belki de skorlar kazandıracak. Hatta skorlar oldu. Çünkü Jayce öldü. İşte arkadaşlar oyun aslında hani baktığınız zaman bu kadar yani ince ayrıntıya dayanıyor. Orta koridorda bir tane ışından kaybedildi. Minyon kaybetmemek için öldü çünkü. Öldüğü için ışınlanını atmak zorunda kaldı. Işınlanını attığı için de ışınlan avantajı karşı orta koridora geçti ve burada iki skor alındı. Burada play, plak almıyor. Çünkü temposunu devam ettirmek istiyor. Yone orta koridordan plak almış. Çok da problem değil. Ve dikkatinizi çekerim. Şu an Orianna'da şey yok. Ee, maceracının pozu bende. O Zhonya'nın alt eşyası yok. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Yone'nin her iki saldırısından bir tanesi A P vuruyor. Şuradan pasifini göstereyim. Yone iki kuluç kullanır. Yaptığı her ikinci saldırı yüzde elli büyü hasarı veriyor. Bu bir. İkincisi karşı ormancı Nunu. A P yani büyü hasarı vuruyor ve karşı alt koridor direkt yetenek gücü vurduğu için o eşyaya gitmemiş. Bence mantıklı. Çok kötü değil. Ama eğer işte ormanda Graves olsaydı, Olaf olsaydı vesaire olsaydı kesinlikle ve kesinlikle maceracının pozibendine gidecekti. Bu arada Yone ilk eşyasını bitmeye yaklaşmış. Diyecektim ki Çok güzel bir baskın geldi Yone'ye ve Yone burada skor oluyor Rulet ve giyuu için. Burada tam şeyden bahsedecektim. Yone eşyasını bitmeye yaklaşmış ve o eşyayı bitmeye yaklaştığı zaman orta koridordaki ittirme gücünü bayağı bir almaya başlıyor diyebiliriz. Ama Rulet'le giyuu adamı rahat bırakmadıkları için, sürekli baskın atıp sürekli rahatsız ettikleri için Yone hiçbir şekilde oyununu oynayamıyor burada. Evet, Orianna kuleye vurmak yerine geldi üstüne dönüyor. Çok mantıklı hamle. Hatta bir iki tane de vurmasaydı yine okeydi. Ve Liandry'yi bitmiş oldu Orianna burada. Hemen orta koridordaki minyonlara da yetişti. Şu an bana kalırsa o sıçra haricinde genel olarak bence çok iyi bir oyun sergiliyor. Ve ben açık ve net söyleyeyim, Giyu'dan Orianna'yı böyle oynamasını beklemiyorum genelde. Ama adama verirseniz dediğim gibi Irelia'yı, Viego'yu, Yone'yi adam tarar, terör estirir. Ama bu karakterleri hani bu aslında tamamen karakter bilgisi değil de biraz oyun bilgisine kayıyor işte bu dediğim şey. İşte atıyorum bir sürü sadece bir karakterle çok yüksek puanlara çıkmış oyuncular böyle çok kısa süreler içerisinde o oynadıkları seviyede başka karakterleri de oynamaya başlayabiliyorlar. Aslında bunun en büyük şeylerinden bir tanesi, örneklerinden bir tanesi yakın dönemde Türkiye'de Prime var. Şu an Galacticos'un üst koridorunda oynuyor. Sadece Camille oynuyor olarak biliyordu insanlar. Camille ve Irelia. Şu an Renekton'u da Aatrox'u da gayet iyi seviyelerde oynadığını düşünüyorum. Ki oynuyor da. O yüzden yani tek bir şampiyonla böyle yüksek seviyelere çıkmak sadece o karakteri iyi oynamak değil, genel olarak oyunu iyi oynadığınız için çıkmış oluyorsunuz. Geneli böyle, tabii ki istisnalar vardır ama genel böyle diyebilirim. Tabii bir de şu da var, yani tek bir karakter oynuyor adam, sadece tek bir dereceli oyuncusuysa tabii ki diğer karakterleri zor oynar. Ama adam bir şeyler için uğraşıyorsa falan o zaman olur. Oo, güzel bir play geldi. Sıkışıyordu çünkü orada Yone. Yone sıkıştırıyordu arkadan. Gayet güzel Nunu'yu kesip hemen çıktılar. Orta koridora sokmuyorlar Maokai'yi. Çok mantıklı hamle. Evet, bir alamet açıldı orta koridora. Orta koridor kulesi gitti. Buraya yapacakları hiçbir şey yok. Hatta giyuu öyle gidiyorum. Kenzuki ölebilir bile. Hatta öldü büyük ihtimal. Aynen. Yani bu kuleyi savunmalarının mantığı ne ki? Şu an iki kule gitti. Abi takımından birileri yardım etmiyorsa o ayrıldı, salacaksın. Kuleye vuracak, kule gidecek. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, giyuu dakika on sekizde yüz altmış beş farma ulaşıyor. Gayet iyi bir sayı. Hiç fena olmayan bir sayı. Eşya bitecek büyük ihtimal. Gromp'u istedi. Ve Seraph'ı da bittiyse vay haline rakibin. Of of of. İsteklerini de tamamlamış. Şu an alt koridora gidiyor. Çünkü neden? Kendi ort-, alt koridoru orta koridora gidip özellikle de Ezreal o orta koridora oturduğu zaman inanılmaz bir ittirme gücüne sahip oluyor. Eğer bir de erken oyunu biraz iyi geçirdiyse. Bir de mavi var. Oh, alt koridora gitmek daha, daha güzel sebep olamaz. Maviyi almadan ışınlan attı.
Oo. Bak orada çoğu orta koridor o maviyi alırdı bu arada. Helal olsun. Bak bu takdir edilecek bir şey. Çünkü ben açık ve net söyleyeyim. <laughs> Ben kendim kanka durun maviyi alıp teleport atacağım, ışından atacağım derdim. Öyle yapardım. Ee, burada kuleye oynayacaklar mı? Hop, Kensuke'ye bir ulti geldi. Bak bu, bu tarz durumlarda Orianna ve Yone ulti takası yaparsa her zaman Orianna'nın işine gelir. Çünkü Yone ultisiz kolay kolay Orianna'yı öldürecek pozisyona getiremiyor. Ama Orianna zaten ultisiz sürekli dürtüyor, sürekli hasar veriyor. O yüzden ulti atıp Yone'nin ultisini aldığı zaman Yone'nin agresifliğini kısmış oluyorsunuz. Agresifliğini kıstığınız zaman da daha rahat bir oyun geçiriyorsunuz genel olarak. Mesela şu an Yone hiç agresif ulti atamadı, fark ettiniz mi? Hiç agresif ulti kullanmadı. Ne Orianna'ya ne herhangi bir takım arkadaşın Orianna'nın. Burada karşı ormana giriyorlar. on dördüncü seviye oluyor ve karşı orta koridor on birinci seviye daha. Yani şu an Orianna, şu Orianna'yı oynamak için can atardım yani, öyle diyeyim size. Çok eğlenceli olurdu büyük ihtimal. Morello'nun alt eşyası da geldi. Bu niye? Yenilmez var Jayce'de, Nunu can çekiyor. Yone işte bildiğiniz gibi kalkan yayı var falan. O yüzden hiç fena bir eşya değil. Gayet güzel bir eşya. Evet, üst koridora gidiyor giyuu. Sebebi ne? Yone üst koridorda. Gnar aşağıya gitmiş. O yüzden koridora gidiyor. Şu an takım arkadaşları üst koridora falan birden rotasyon yapıp üst koridora bu, bu kadar minyon birikmişken bir hamle yapabilirler diye düşünüyorum. Yone bir şey deniyor. Evet, bu, bu işte çok büyük bir hata bence. Neden büyük bir hata? Aslında kendisi de farkında. Ulan adamlar bir şeyler çeviriyor, ben en iyisi gitmeyeyim diyor burada. Şu an alt koridordan kule alınıyor. Alt koridordan kule alınırken takım rakipten hiç kimse gözükmüyor şu an haritada. Bakın şöyle göstereyim size. Şu an rakipten hiç kimse gözükmüyor. Yani bu ne demek? Şu an haritanın herhangi bir yerindeki birisi riskte. O da kim? Bu. Burada Ezreal riskli olabilir mi? Şuradan gelseler buraya atlayacak adam. Burayı zaten görüyoruz. O yüzden Ezreal falan riskli değil. Gnar belki ama Gnar'a doğru hareketlenme var zaten. Gnar'ı tekleyemezler. O yüzden aslında tek tehlikedeki isim Orianna. O yüzden Orianna'ya bir şeyler deniyorlar. Belli. O yüzden Orianna, tamam abi bana bir şey mi deniyorsunuz veya deneme ihtimaliniz mi var? Ben bunu ortadan kaldırıyorum. Kendimi göstermiyorum. Hadi bakalım deneyin de görün deyip burada takım arkadaşlarının kule almasını veya baskıyı arttırmasını bekleyebilirdi. Zaten burada base'e dönecek falan. Sonradan ulan ne olacak lan şunu da pushlayıvereyim diyor. Ölüyor. Ve burada takım arkadaşlarının da baskısını biraz azaltmış oluyor. Neden? Çünkü eksikken takım arkadaşları da bir şey yapmak istemiyor açıkçası. Evet, doğduk. Üçüncü ejderha var. Buraya gelmeyecekler büyük ihtimal ama. Burada bir takım savaşı var. Bunu ne yapıyor? Bunu öldü. O da öldü. Bu tarz fight olduğu zaman, takım savaşı olduğu zaman şu an Orianna inanılmaz güçlü. Yalnız her yerden bir şey geliyor. Bu ne abi? Oyun mu bitti lan birden? Harbi de oyun bitmiş.
Yani benim gördüğüm, açık ve net söyleyeyim, iki tane, hadi maksimum üç tane hata olsun, farm olsun, doğru zamana doğru yerde olmak olsun. Bence inanılmaz bir iş çıkarttı giyuu. Tebrik ediyorum kendisini. Bence şampiyonluk aşamasında neden birinci sırada olduğunu anlatan bir şey. Her şampiyonda oynayabildiğini gösteriyor bu. Bence gayet güzel bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.